Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle beraber paylaştığım bir seri vardı biliyorsunuz. Gizli görevler var P U B G Mobile içerisinde. Bu görevlerden iki tanesini size bahsetmiştim. Şimdi kalan iki tanesi var. Bunu açıklayacağım. Bir de etkinliklerin bir tanesinde gizli bir tane premium sandık var. Halen bilmeyen, al-, almayan kardeşlerim varsa onu da göstereceğim arkadaşlar. Bu iki görev ve etkinlikteki premium sandığı aldığınızda başarım puanları ve toplamda üç tane premium sandık alabileceksiniz kardeşlerim. Şimdi görevlere geçeceğim arkadaşlar ama öncesinde lütfen videoya like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. yüz yirmi U C çekilişim dediğim gibi her videoda devam ediyordu. Her videoda devam ediyor. Bu videoda da var arkadaşlar. Şimdi videonun sonunda çekilişi yapacağım ve yeni çekilişte bu videonun içerisinde başlamış olacak. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Videoya like atıp yorum kısmına da mesajınızla beraber sonuna I D'nizi ekleyin. Sadece I D ekleyen arkadaşlar her zamanki dediğim gibi geçerli olmuyor. Çekilişe katılamıyorlar. Yeni gelen kardeşlerim için bu bilgilendirme zaten sizler biliyorsunuz. Şimdi gelelim arkadaşlar görevimize. Görevin bir tanesi için ben Livik haritasına gidiyorum. İstediğiniz haritada yapabilirsiniz bu görevi arkadaşlar. Hadi oyun içinde devam edelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi ilk görevimiz için Livik'te şöyle evlerin bol olduğu bir noktaya doğru geliş yaptım. Şimdi kardeşlerim burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız? yirmi adet silah eklentisi alacaksınız arkadaşlar. Silahınızda takılı olmayacak ama dikkat edin lütfen bu konuyu atlamayın. Eğer yirmi tane topladığınızda silahınızdaysa bu eklentiler maalesef geçerli olmayacak. Şöyle buraları ben hızlıca lootluyorum. yirmi tane silah eklentisi. Arbaletin arkadaşlar sadakı da oluyor. Biliyorsunuz sadak diye bir parçası var arbaletin. Onu da toplasanız sayılıyor. Toplamda yirmi tane arkadaşlar bu eklentilerden toplayacaksınız. Allah'ım ya, görev yapıyorum ya. Gameplay oyunu değil ya, M yirmi dört çıkarsın, M dört de çıkarsın yanına. Almayacağım ama sana ihtiyacım yok şu an için. Zaten birazdan öleceğiz. Evet arkadaşlar, yirmi tane eklenti topladık. Şimdi ne yapacaksınız arkadaşlar? Şunları şöyle hepsini bir yere atın. Elinizden geldiğince bakın ben şu an yirmi taneden çok daha fazla topladım. Birbirinden farklı eklentiler bulmaya çalışın. Kabul etmeme ihtimali var. Şimdi tüm eklentileri topladık arkadaşlar. Buradan hemen hepsini tekrardan sandığınızı alıyorsunuz. Bakın silahınıza eklerse bu parçacıkları sayılmaz, bilginiz olsun. Bende şu an bayağı bir parçacık var. Livik'te çok güzel arkadaşlar. Biliyorsunuz diğer haritalardan daha fazla parçacık var Livik'te. Bu uzun namlular filan. Direkt Livik'e gelin. Topladık mı arkadaşlar? İşimiz bitti. Patlatalım kendimizi.
İlk görevimizi tamamladık. Şöyle bir lobiye geçiş yapalım. Direkt istifçi başarımını tamamladın diyor arkadaşlar. yirmi tane başarım puanı verdi. Bir tane de premium sandığımızı verdi. Hemen incele diyelim. İstifçi sırt çantanda aynı anda yirmi ek taşı diyor. Bu görevi yaptık. yirmi tane başarım puanımızı aldık. Şimdi gelelim ikinci göreve. Hatta şöyle ikinci göreve de geçmeden şu premium sandığı da patlatacağım arkadaşlar. Kardeşim şu an değil. Direkt geç diyelim, yapıştıralım. Allah nasıl dondun sen? Ya bu nedir böyle ya? Dandik dandik şeyler veriyorsun. Neyse. Şimdi gelelim ikinci görevimize arkadaşlar. Bu ikinci görevi ben yapmam. Çok uğraştırıcı bir görev. Bilmiyorum sizler yapar mısınız ama. Şimdi gelelim görevin nasıl yapıldığında. Oyunda takımlı modda olmanız gerekiyor arkadaşlar. Takımlı modda hiç kill almayacaksınız. Takımlı modda hiç kill almayacaksınız arkadaşlar. En az bin hasarınız olması lazım. O kadar karışık, o kadar dandik bir görev yapmışlar ki yani gizli görevler genelde böyle tek atışta beş dakikalık bir işlemle bitiyor olması gerekiyordu. Bu sefer abartmışlar. Hasarınız binden az olmayacak arkadaşlar. Toplam takımınızın da on sekiz kill alması gerekiyor en az. En az on sekiz kill ve hasarlarının da sizden düşük olması lazım. Yani tüm bayılttıkları oyuncuları sizin bitirmeniz lazım. Sizin hasarınız yüksek olacak. Takımınızın en az on sekiz kill olacak arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınız zaman da bir tane daha gizli başarım görevini tamamlamış oluyorsunuz. Ben bunu yapmam, uğraşmam yani bunun için. Bilmiyorum, sizler de uğraşmak isterseniz başarım puanı kasan arkadaşlar var çünkü her böyle görevi kovalıyorlar. Sürekli hepsini yapmaya çalışıyorlar. Eğer sizler de başarım puanı kasıyorsanız bu görevi yapabilirsiniz ama dediğim gibi çok uğraştırıcı bir görev. on sekiz kill olacak en az. Takım hasarı da en yüksek sen olacaksın ve hiç kill'in olmayacak. Bu şekilde tamamlanabiliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle çekilişimize de geçelim. An- sizlere anlatacağım iki tane görev buydu arkadaşlar. Yapmayan kardeşlerim varsa şu an biliyorum ki çoğunuz bu görevleri yapmışsınızdır. Bilgilendirmelerimiz oyuna yeni başlayan ya da henüz bu görevleri görmeyen kardeşlerim için. Çünkü yorumda sürekli geliyor. Mesela geçen paylaştığımda bu gizli video görevini, abi diyor bunları biz yaptık. Tamam kardeşim sen yapabilirsin ama daha o kadar çok oyuncu var ki bunları yeni gören yapmayan. Bilgilendirmeler bunun için arkadaşlar. Hadi şimdi şu U C hediyemizi de verelim sizlere arkadaşlar. Öncesinde şu bedava premium sandık hangi etkinlikte, gelin size onu göstereyim. Premium sandığımız burada arkadaşlar. Bakın karınca hazinesi diyor. Bu karınca hazinesi sandığını açın.
Karınca hazinesi sandığını açın. Şurada bir anne tavuk seti. Robot karınca seti. Şuradaki kelebeğe bir tıklayın arkadaşlar. Sonra bir de buradaki kelebeğe tıklayın. Tak. Direkt bir tane premium sandığı aldınız. Etkinliklerin hepsinde kontrol edin. Benim aklıma geldikçe sizlerle paylaşacağım ama genelde etkinliklerin çoğunda bu sandık hediyesini veriyor oyun arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle de bir şey yapalım mı ya? Bir dakika. Direkt şu bir tane premium sandığı bir yapıştıralım. Şuradan bize şu arabayı versin ya. Arabayı versin, çekelim gidelim. Ah, dandik bir hediyeyi aldık. Neyse neyse neyse. Şimdi videomuza geldik arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Videomuzun linkini kopyalıyoruz. Bakalım ortalama kaç tane arkadaş katılacak? altmış üç yorum diyor. Bunların yarısından çoğu biliyorsunuz benim size yazdığım cevaplar oluyor. Bir de arkadaşlar şu uyarıyı yapmam lazım. Ben burada örnek veriyorum, arkadaşa söyledim ama bilmeyen kardeşlerim için. Bak, Ahmet Ali de burada yazmış. Arkadaşlar bir tane yorumun altına cevap olarak yazmayın. Bakın Ahmet Ali'yi şu an çekiliş botu Ahmet Ali'nin yorumunu almayacak. Çünkü bu yorum değil, bu cevap arkadaşlar. Sizin tek olarak şu şekilde yorumlar atmanız gerekiyor. Bakın buraya yazdığınız, benim yorumumun altına yazdığınız cevapları bot seçmiyor. Buna dikkat edin. Tek olarak şu şekilde yorumlar atmanız gerekiyor. Sadece yorumlar da geçerli olmuyor. Yorumun yanına da I D'nizi eklemeniz lazım. Sadece I D'ler de geçerli değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle nickimizi, nickimizi diyorum. Linkimizi kopyaladık. Çekiliş aracına yapıştırıyoruz ve yorumları getir diyoruz. Bakın otuz tane, altmış üç yorumdan otuz tanesi şu an, diğer yarısı benim yorumumdu. Şöyle aynı mesaj atanları filtrele dedik, yirmi altı kişiye düştü. Direkt start diyelim, bakalım bu çekilişin kazananı kim? Bu çekilişin kazananı yine her zamanki gibi ben oldum arkadaşlar. <laughs> Bu bana ikinci çıkışı bu hediyenin. İnşallah sizlerin de böyle şansı olur. Başka bir kullanıcı seç diyoruz. Bakalım bakalım. Veysel Erduran kardeşimiz kazandı. Şimdi direkt yüklemeyi yapıyordum normalde bu video içerisinde ama Perdigital'e yükleme yapmam lazım. Bu kardeşimizin U C'sini hemen bu on dakika içerisinde yükleyeceğim. Yani siz bu videoyu izlediğinizde çoktan U C sahibine gitmiş olacak arkadaşlar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.